Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerleyim. Arkadaşlar bugün e, ne diyor ben şey BİM'den e, böyle bir şey aldım. Üst, burada masaüstü kalemi yazıyor. Böyle işte burada bilgileri yazıyor. üç yaş arası şey kullanılmıyormuş. E, Chrome ile kullanırım ben bunu okulda diyorum. Okulda masada yok mu sonuçta? Açıyorum arkadaşlar, sıfır daha açmadım. Arkadaşlar şöyle. Ah, ne güzel. Arkadaşlar çok güzel. Dur bir saniye. Arkadaşlar bandını açalım şöyle. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle çekmeceleri var. Buraya da sanırım kalem koyuluyor. Dur bir saniye, burada bir şey var. Ha, şey, işte şu zıkkımdanmış. Ay. Arkadaşlar çok güzel. On üzerinden kaç yorumları yazın. Burada arkadaşlar isimleri de ben e, şeyine diyorum. Şey atacağım e, ne diyorum. Hani isim YouTube Shorts atmıştım ya. Oraya hemen e, yapacağız biz. Nasıl arkadaşlar? E, bari kalemlerim, okul için kalem aldıklarımı da koyayım sizin gözünüzün önünde. E, iki dakika kamerayı durduruyorum. Arkadaşlar tüm aldığım okul eşyaları burada. Yani kalem filan, kalem silgi. Bu sınav silgisi böyle. Ben sınav silgisi almayı şey tercih ettim. Şöyle burada kalemlerimiz. Burada ay kameraya doğru şey yapınca şaşırdım. Burada iki çeşit bandımız var böyle. Burada kalemlerimiz falan var. Çizmeye başlayalım mı? Bence başlayalım. Şöyle koyayım. İlk öncelikle çekmecelerimizi açalım. Bu önün, bu arkanın. Arkanınki, arkanın olanlara şu bantları koyalım. Nasıl? İnşallah açılıp kapanır. Şöyle deneyelim. Yani olur bence. Açılıyor bakalım. Evet açılıyor. Açılmazsa bir de arkadaşlar derde gireriz. Şöyle burayı çıkartalım. Buraya da şunları koyalım. Şöyle arkaya şunları, öne de bunları koyalım. Bunu koyalım. Silgi daha önemli. Şöyle koyalım.
Hı, tamam. Şimdi kalemleri koymaya başladım. Allah. Çok düştü. Ay, her şey dağıldı. İlk öncelikle uçtan başlayalım. Arkadaşlar uç buraya sığmaz diye düşünüyorum. O yüzden buraya koyacağım. En son koyarım bunu. İlk öncelikle kurşun, kurşunlardan başladım. Arkadaşlar ben böyle bir kalem gördüm. A yüz birde. Şöyle bir kalem aldım. O şey, şeyin de kurşun. Bir, iki ve üç. Bunu bana bir tane arkadaşım vardı. Okul arkadaşım. Biz hediyeleşme yapmıştık. Ay fazla çıkardım. Görmedim ucu. Heh. Şöyle. Böyle koyalım. Ay kafa karıştı. Böyle bir tane, bunun adını bilmiyorum. Böyle bir tane kalem aldım. Uçlu A yüz birden. Ucu varmış zaten. Şöyle koyalım. Sonra böyle iki tane kalemlerimiz var. Bu ucu nerede? Tamam. Uçlar geldi. Şöyle arkadaşlar ben arkadaşıma bu iki tane verdim. Bunlar da benimki. Koydum. Şöyle gözüksün. Böyle biz, bizim bakkalda yirmi T L'lik kalemler vardı. Onlardan bir tane aldım. <laughs> Masayı karaladım. Sonra silerim. Böyle bir tane şoktan yumurtlayan kalem aldım. Kalemler bu kadardı. Ve bunu da arkadaşım verdi. O hediyeleşme yaptım. Arkadaşım okul sonu e, bunu şey yapmıştı. Hatta bana özel bir tane hediye paketi vardı. Ama böyle bir Zeynep Ece Baba falan böyle bir sticker yapmış. Kendi kendisi yapmış. Çok güzel. Ee, bir de şey işte bu kadar arkadaşlar. Diğer kırtasiyeleri göstersem mi? Evet evet göstereyim. Böyle bir tane yapıştırıcı aldım. Ondan sonra kalem tıraş sığmaz diye almadım. Ondan sonra e, defter için neydi bunun ismi? Ha, ataç. Ondan sonra study silgi. Ondan sonra bir tane bundan aldım. Bunu da e, hediyeleşme yaptım arkadaşım verdi. Ondan sonra bunlardan kalemleri yapıştırırım diye aldım. Ondan sonra böyle ay, de, doldu burası. Bundan aldım. İsmini unuttuğum için şey yapamıyorum. Bakayım. Aha da en güzeli.
Not defteri. Böyle sıkı Şok'tan aldım. Şu ilk sayfaya geçelim. Böyle son sayfalarında e, kız vardı böyle. Ha bak kız burada var mesela. Burada fotoğrafı var. Şöyle koyalım. Ondan sonra hediyeleşme yaptığım arkadaşım bana bu, böyle not defteri verdi. Arkadaşlar iki dakika beklerseniz ben şuradan diğerini alayım. Böyle bir e, A yüz birden dosya aldım. Ay, A yüz birden böyle bir dosya aldım. Şöyle yere koyayım. Ve böyle sticker aldım. Bunu ta önceki dönemden beri gerçi kullanmadığım için oradan kaldı normalde. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.